Gençler merhaba. Bir önceki dersimizde fizik bilimine giriş konusunu incelemiştik. Bu derste de soru çözelim. Birinci soruyla başlıyoruz. Verilen kavramlardan hangileri fizik ile ilişkilidir demiş. Arkeolojik kazılarda elde edilen bazı bulguların yaş hesabı yapılması. Şimdi herhangi bir e, kemik bulgusu buluyorlar. Mesela kemik diyorlar ki şu dinozorun kemiği olduğu düşünülüyor. İşte üç milyon yıl öncesine ait olduğu düşünülüyor vesaire gibi yorumlar yapılıyor arkadaşlar. Bu karbon testi sayesinde yapılıyor ve fiziğin bir uğraş alanıdır. Doğrudur arkadaşlar birincisi. Modern elektrikli otomobillerin bataryaları yine elektromanyetizma alt dalının elektrik depolama e, alanı ile ilgili, yani fiziğin uğraş alanına giriyordur. Üçüye baktığımızda tıpta hasta vücudunun kesitsel görüntüsünün elde edilmesi yine tıptaki görüntüleme cihazları ile ilgili arkadaşlar. Modern fiziğin uğraş alanı bu da olacak. Bir bölgede yaşayan canlı popülasyonun belirlenmesi, bu daha çok biyolojiyle alakalı. Dördü almıyoruz arkadaşlar. Ultrason yapılacak bölgeye göre hastanın cildine su bazlı jel sürülmesi. Şimdi ultrason fiziğin uğraş alanına giriyor ama oraya e, jel sürülmesiyle alakalı arkadaşlar o jelin e, fizikle alakası yok. Dolayısıyla cevabımızın bir, iki ve üç olduğunu ifade edebiliriz. İkinci soru. Verilen cümlelerden hangileri fiziğin alt dallarından olan mekanik ile ilgilidir? Mekanik neydi arkadaşlar? Kuvvet, hareket e, durumlarını inceliyordu. Hareket ve kuvvet ile ilgili ilişkiye bakıyordu. Burada baktığımız zaman birinci öncülde otomobillerin yolda konforlu hareket edebilmesi için süspansiyon sistemi, yani bu amortisör sisteminden bahsediyor. Dolayısıyla burada bir hareket var arkadaşlar. Bir kuvvet var. Hareket ettiğimiz zaman orada kasislere geldiğimizde e, oradaki yay sisteminin devreye girmesi mekaniğin uğraş alanına girecektir. Birinciyi alabiliriz. Büyük inşaatlarda kullanılan vinçlerin bir ucuna ağırlık asılması. Şimdi vinçte arkadaşlar e, kuvvetin dengesi için oradaki e, tork prensibine göre bir kuvvet dengesinden bahsediyoruz. Mekaniğin uğraş alanına girecektir bu da. Büyük köprülerin ayakları özel bir sistemle tasarlanır ve yaz aylarında genleşmeye karşı değişen boyutlarının hasara yol açmamasından bahsediyor. Bu ısı ve sıcaklık olan termodinamiğin konusu. Yaz aylarında yüksek sıcaklığa uğrayan o köprünün ayakları arkadaşlar genleşecektir. Dolayısıyla termodinamik uğraşır bununla. üçü almıyoruz. bir ve iki C şıkkı doğru olan cevabımızdır. Üçüncü soru. Yukarıdaki paragrafın tam olarak S I sistemi ve fiziksel kavram hatası olmadan düzeltilmesi için verilenlerden hangileri yapılmalıdır demiş. Bir otomobilin için yakıt, hız ve kütle testinde bin kilogramlık bir araç sadece sürücüyle maksimum iki yüz altmış kilometre bölü saat hıza ulaşabilmektedir diyor. Şimdi uluslararası standartlarda kilometre bölü saat değil, ne olacak arkadaşlar burası? Metre bölü saniye olacak. Burayı düzeltebiliriz. Ee, bir de bakın burada yön belirtmemiş. Yön belirtmediği zaman bu hız değil, ne oluyordu arkadaşlar? Sürat oluyordu. Dolayısıyla hız dediği için hızı da sürat ile değiştirmemiz lazım. Şimdi Bu ikisini gördük. Devam edelim. Şoförle birlikte toplam dört kişi taşıdığında ise iki yüz elli kilometre bölü saat hıza ulaşabilmektedir. beş bin metrelik mesafeyi aynı hız ile sadece şoför varken yaktığı benzin doluyken yaktığından daha azdır demiş. Görüldüğü gibi metreyi doğru söylemiş. S I sisteminde söylemiş. Ancak burada hem metre bölü saat hem de sürat kullanması gerekiyordu. Yani kilometre bölü saat yerine metre bölü saniye kullanacak. Hız yerine de sürat kavramını kullanacak. D şıkkı üçüncü sorumuzun cevabıdır. Dördüncü soru. Verilen örneklerde ifade edilen fiziksel niceliklerin hangisi S I birim sisteminde ifade edilmiştir? Ahmet marketten beş yüz gram tereyağı almıştır diyor. Biz kütle için kilogramı kullanacağız. Burada gram değil kilogram olacak arkadaşlar. Birincisi yanlış. İkiye baktığımızda İbrahim bugün altı kilometre yürüyüş yapmıştır diyor. Kilometre değil ne kullanacak arkadaşlar? Burada da metre kullanması gerekiyordu. Aysel havuzda suyun dibinde nefesini yetmiş saniye tutarak kendi rekorunu kırmıştır. Evet, zaman olarak saniye kullanacak. Doğru cevabımız üç olacak arkadaşlar. Devam edelim. Burcu bisikletiyle dört kilometre bölü saat hıza ulaşmıştır. Burada kilometre bölü saat değil metre bölü saniye kullanması gerekiyordu. Mehmet'in yeni aldığı su deposu beş yüz litre. Burada da arkadaşlar hacim olarak metreküpü kullanması gerekiyordu. Metreküp cinsinden vermesi gerekiyordu. Bu da yanlış. Doğru olan aradığımız için C şıkkı doğru olan cevabımızdır. Beşinci soru. Yukarıda tanımı verilen fiziğin alt dalları incelendiğinde aşağıdan hangisi dışarıda kalır demiş. Kristal yapıdaki katı maddelerin mikroskobik ve makroskobik özelliklerini e, araştırır demiş. Arkadaşlar bu katı hal fiziği olacak. E, iletkenlik, manyetik özellik, sertlik, e, buradaki geçirgenlik vesaire bunları katı hal fiziği inceliyordu. Dolayısıyla katı hal fiziğini eliyoruz. İkinci tanıma bakarsak atomların ve moleküllerin birbirleriyle olan etkileşimlerini inceler demiş. Bu da atom fiziği olacak arkadaşlar. Atom fiziğinin tanımını vermiş. Üçüncüye baktığımızda çekirdekteki etkileşimleri ve çekirdek tepkimeleri. Burada nükleer reaksiyondan bahsediyor. Bu da nükleer fizik olacak arkadaşlar. Işık ve ışık olaylarını ilgili, inceleyen de optik olduğunu biliyoruz. Ancak mekaniğin tanımı verilmemiş. D şıkkı beşinci sorumuzun cevabıdır. Altıncı soru. Verilen durumlardan hangisi fiziğin alt dallarından birinin konusu olamaz demiş. Barajlarda kurulan santrallerden elektrik elde edilmesi elektromanyetizma alt dalının uğraş alanı. Parçacık hızlandırıcılarda atom altı parçacıkların davranışlarının gözlenmesi, bu da yüksek enerji ve plazma fiziğinin uğraş alanı. Nükleer reaktörlerden elektrik enerjisi üretilmesi yine nükleer fiziğinin uğraş alanı. Bir apartmanın dairesinin iç dizaynı, bu arkadaşlar e, bizle alakalı değil. Bu mimarlıkla alakalı bir durum. Dolayısıyla D şıkkı doğru olan cevabımız. Gezegen hareketlerinin gözlenmesi yine mekanik alt dalının uğraş alanına girecektir. Devam edelim.
Yedinci soru. Verilen durumlardan hangisi nükleer fiziğin incelediği konular arasındadır demiş. Şimdi nükleer fizik neydi arkadaşlar? E, çekirdek tepkimesiydi. Bir diğer ismi de zaten çekirdek fiziğiydi arkadaşlar. Çekirdek reaksiyonu arayacağız. Atomlarda elektron dizilimi, hayır, bununla alakası yok. Moleküllerin arasındaki çekim kuvveti yine bu mekaniği ilgilendirir. Bizi ilgilendirmiyor. Hidrojen atomunun helyuma dönüşmesi, bakın burada bir yeni bir madde oluşuyor arkadaşlar. Yeni bir madde oluşturması demek çekirdek tepkimesidir. Yani nükleer bir reaksiyondur. Doğru cevabımız C şıkkı olacak. Lazer ile ince kesimlerin hassas yapılabilmesi. Bu da yine e, nükleer fizikle alakalı değil. Bina yapılırken kule vinci kullanılması yine mekanikle alakalı. C şıkkı yedinci sorumuzun cevabıdır. sekiz. Fizik bilimi ile ilgili tanımlamalarından hangileri doğrudur? Önceleri doğa felsefesi içinde incelenen bir bilimdi. Evet arkadaşlar, daha önceleri doğayı incelediği için doğa felsefesi deniyordu. Biri aldık. Değişmez ve kesin kanunları olan bir bilim dalı değildir. Eğer aksi ispat edilirse, yanlış olduğu kanıtlanırsa arkadaşlar değiştirilebilir. Dolayısıyla ikiyi almıyoruz. üçe baktığımızda madde ve enerji arasındaki etkileşimi inceleyen bir bilim dalıdır diyor. Biz E eşittir M C kare diyorduk. Dolayısıyla buradan da hemen madde ve enerji olarak kodluyorduk kafamızda. Dolayısıyla bir ve üç C şıkkı sekizinci sorumuzun cevabıdır. dokuzuncu soru. Yukarıdaki verilen fiziksel niceliklerden kaç tanesi hem skaler hem de temel bir büyüklüktür demiş. Şimdi temel büyüklükleri biz arkadaşlar kısa muz diye kodlamıştık hatırlarsanız. Şöyle kısa muzu yazacak olursak bakın bunlardan hangisi var? Zaten kısa muzun hepsi skaler olduğunu da biliyoruz. Şimdi kütle var arkadaşlar. Bir tanesini aldık. Ee, ışık şiddeti var mı? Yok. Sıcaklık var mı? Var. Bakın bunu da aldık. Akım şiddeti var mı? Yok. Şunları aldık. Yani şunu aldık bir saniye. Sıcaklığı aldık. Akım şiddeti yok. Madde miktarı mol var mı? Yok. Uzunluk var mı? Gördüğümüz gibi yok. Zaman var mı arkadaşlar? Var. Dolayısıyla üç tanesi hem temel hem de skalerdir. onuncu soru. Verilen büyüklüklerden hangisi vektöreldir? Vektörel büyüklük dediğimizde yön belirtmesini arayacaktık. Bakalım. Hız, evet arkadaşlar zaten direkt A şıkkı doğru cevabımız. Hız ifadesi vektöreldir. Kütle vektörel değildir. Skalerdir arkadaşlar. Kütleyi almıyoruz. Zaman yine skalerdir. yirmi saniye otuz saniye dediğimiz zaman yön belirtmiyor. Sıcaklık yine arkadaşlar yirmi santigrat veya elli Kelvin vesaire dediğimiz zaman ne yapmayacak? Yön belirtmeyecek. Burada arkadaşlar basınç bakın karıştırılıyor. Basınç ifadesi skalerdir. Ancak yine karıştırılan konu olduğunu söylemiştim. Basınç kuvveti derse bu vektöreldir. Buna lütfen dikkat edelim arkadaşlar. Bizim burada aradığımız cevap A şıkkı olacak vektörel olarak. on bir. Verilen büyüklüklerden hangisi skalerdir? Yani yön belirtmeyeni arayacağız. Hızın yön belirttiğini zaten onuncu soruda söylemiştik. Bu e, skaler değil, vektörel. Kuvvet yine vektöreldir arkadaşlar. Elektrik alan yine vektöreldir. Artıdan eksiye doğrudur. Basınç bakın az önce belirttiğimiz üzere basınç skalerdir arkadaşlar. Torkun da yine yönü olduğu için vektöreldir. Skaleri arıyoruz. D şıkkı doğru olan cevabımızdır.
on iki. Verilen büyüklüklerden hangisi türetilmiş bir büyüklüktür? Şimdi türetilmiş bir büyüklük demek ne demektir arkadaşlar? Mesela kısa muzun hepsine biz temel diyorduk. Mesela ilk baştaki olan kütle neydi? Kilogram. Bakın tek başına ya da uzunluk metre. Bakın tek başına ifade ediliyor. Eğer bunlardan mesela atıyorum metre kare olsa ya da metre küp olsa veya metre bölü saniye olsa birden fazla büyüklüğün bir araya gelerek türetilmiş bir büyüklük elde edilmesi karşımıza bu şekilde çıkacak. Şimdi kısa muzun hepsinin biz ne, ne olduğunu söylemiştik? Temel olduğunu söylemiştik. Türetilmiş olmadığını söylemiştik. Şimdi kısa muz buraya yazarsak dikkat edin bakın şimdi. Arkadaşlar kısa muz. Kısa muzdaki A akım şiddeti. Akım şiddeti temel. Aydınlanma şiddeti bakın burada yok arkadaşlar. Cevabımız direkt kendini belli etti. B şıkkı. Sıcaklık burada var. S zaten sıcaklık. Zaman var. En sondaki Z zaman. Işık şiddeti I da ışık şiddeti. Bunların hepsi arkadaşlar e, temel büyüklüktür. B şıkkı hariç B şıkkının türetilmiş olduğunu ifade ediyoruz. on üç. Fizik bilimi ile ilgili olarak yapılan açıklamalar hangileri doğrudur? Doğada gerçekleşen olaylar bilimsel düşünceyle açıklanır. Evet arkadaşlar, bilimsel olarak e, düşünürüz, yorum yaparız. Birinci öncülümüzün doğru olduğunu ifade edebiliriz. Yapılan çalışmaların sonucu diğer disiplinler, disiplinlere de yansır. Evet. Mesela e, görüntüleme cihazları tıpta kullanılıyor. Bakın diğer e, disiplinlerde kullanılabiliyor. Ya da optik alt dalının uğraş alanı, işte mikroskop olsun, bunlar ne oluyor arkadaşlar? E, diğer disiplinlerde kullanılıyor. Doğru bir öncüldür. Gözlem ve deneye dayalı bir bilimdir. Evet, gözlem ve deneye dayalı bir bilim olduğunu da ifade ediyoruz. E şıkkı on üçüncü sorumuzun cevabıdır. on dört. Bilim etiğine göre bilim insanında hangileri bulunmalıdır? Belirli bir grubun çıkarı için araştırma sonuçlarını değiştirmek. Yani arkadaşlar bu tamamen e, çok saçma, etik olmayan bir davranış. Biri eledik. Kendisine ait olmayan çalışmaları kendi adıyla yayınlamak. Bu da tamamen saçma, olmaması gereken, etik değil. üçe baktığımızda başkalarının emeğine saygı göstermek etik bir kuraldır. Dolayısıyla sadece üçü alacağız. C şıkkı doğru olan cevabımız. on beşinci soru. Yavuz Yekta bir bilim belgeselinde radyoaktif tepkimeler sonucunda açığa çıkan enerjiyle elektrik üretimi izlerken çok ilgisini çekmiş, merak etmiş ve araştırma yapmak istemiştir. Buna göre Yavuz Yekta fiziğin hangi alt dalı ile ilişkili bir araştırma yapmak istemektedir? Şimdi arkadaşlar radyoaktif tepkimelerle elektrik üretilmesi biliyorsunuz ki nükleer enerji. Dolayısıyla bu alt dalda nükleer fizik olacaktır. D şıkkı on beşinci sorumuzun cevabıdır. on altıncı soru. Metehan köyünde gördüğü rüzgar güllerini araştırmak istemektedir. Hem çalışma şekli hem de ne işe yaradığı ile ilgili bir araştırma yapmak istemektedir. Buna göre Metehan'ın fiziğin alt dallarının hangi ikisinin bilgilerinden yararlanması gerekecektir diyor.
Şimdi rüzgar gülünün ne olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Rüzgar gülü rüzgarın e, hareketi sayesinde dönerek ne yapıyor? Orada bir akı değişimi e, meydana getirerek elektrik üretiyor. Yani rüzgar gülünün e, çalışması hareket ve bu hareketten elektrik elde etmek. Dolayısıyla hareket olduğu için öncelikle bir mekanik, daha sonra da elektrik ürettiği için elektromanyetizm olacak. Elektrik ve mekanik B şıkkı on altıncı sorumuzun cevabıdır. on yedinci soru. Yukarıda verilen fiziksel birimlerden hangileri hem skaler hem de vektörel bir niceliğe ait olabilir? Şimdi metre bölü saniye demiş. Arkadaşlar hız olarak verirse işte mesela artı on metre bölü saniye derse bu hız olduğu için vektöreldir. Ama sadece on metre bölü saniye derse bu da skalerdir, e, sürattir. Dolayısıyla biri alıyoruz. Metre demiş. Uzunluk olarak verirse işte yirmi santim mesela uzunluk olarak verirse skalerdir. Ancak yer değiştirme olarak verirse artı yirmi santim yani yer değiştirme olarak verirse vektöreldir. O zaman metreyi de aldık. Kelvin dediğimiz sıcaklık. Yani sıcaklığın arkadaşlar vektörel olamayacak. Dolayısıyla üçü almıyoruz. Saniyede zamandır. Yine zamanda vektörel olmayacaktır. Zamanı yani saniyeyi de almıyoruz. bir iki C şıkkı on yedinci sorumuzun cevabıdır. on sekiz. İsmail havanın neredeyse kırk santigrat olduğunu, otuz kilometre uzaklıktaki plaja gitmek istediğini babasına söylemiştir. Yola çıkan İsmail yirmi dakikada plaja varmıştır. Yukarıdaki paragrafta belirtilen fiziksel niceliklerden hangileri S I sistemine göre hatalı kullanılmıştır? Şimdi kırk santigrat S I'da bunu Kelvin olarak belirtmesi lazım. İşte santigratı Kelvin'e çevirip öyle söylemesi lazımdı. kırk santigratı hatalı. otuz kilometreyi e, metre cinsinden söylemesi lazımdı. Dolayısıyla bu da hatalı. E, yirmi dakikayı da saniye cinsinden söylemesi lazımdı. Bu da hatalı. Hepsi hatalı. E şıkkı on sekizinci sorumuzun cevabıdır. on dokuzuncu soru. Fizik biliminde elde edilen bilgilerin özelliklerinden hangisi yanlıştır demiş. Sınanabilir. Evet arkadaşlar, sınanabilirdir. Yani e, bir fiziksel bilgi elde edildiğinde bunu sınayacağız, deneyeceğiz. Bakalım doğru mu? Her ortamda, her koşulda geçerli mi? Eğer bazı durumlarda yanlışlığı kanıtlanabilirse yanlışlanabilirdir zaten. Sorgulayacağız. Doğru mu yanlış mı? Mutlak bilgiler değildir arkadaşlar. Eğer yanlışlığı ispat edilirse ne yapılabilir? Değiştirilebilir. Yani E şıkkı da doğru. Ancak mutlak bilgilerdir ifadesi yanlış olmuş. D şıkkı on dokuzuncu sorumuzun cevabı. yirminci soru. Aşağıdakilerden hangisi bir fizikçinin sahip olması gereken özelliklerden değildir? Hayal gücü yüksek olmalı. Hayal kurmalı arkadaşlar bir bilim insanı veya bir fizikçi. Şüphesiz değil, şüphe duymalı. Verilen bir olayla ilgili herhangi bir e, durumla karşılaştığında şüphe duymalı. Yani burada ne olması lazım? Bu niye böyle olacak? Şüpheci olmalı, olması gerekiyor. Cevabımız direkt çıktı. Herhangi bir kurum ya da kuruluşa bağlı olmaması gerekir. Sabretmesi gerekir ve merak etmesi gerekir. Ancak şüphesiz ifadesi yanlış olmuş. yirminci sorumuzun cevabı B şıkkı olacaktır. Evet arkadaşlar, E, fizik bilimine girişi burada sonlandırıyoruz. E, bunun ünite değerlendirme e, videosunu da izlemeyi unutmayın. Çıkmış sorulara da bakarsanız e, tamamen fizik bilimine girişi halletmiş olursunuz. Bir sonraki dersimiz madde ve özellikleri olacak. Öz kütle, hacim, kütle bunlara bakacağız arkadaşlar. Adezyon, kohezyon, dayanıklılık vesaire bunlara bakacağız. E, başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.